Efendim ihracat rotasıyla karşınızdayız. Bugün stüdyoda İTHİB Başkanı Ahmet Öksüz bizlere eşlik ediyor. Ahmet Bey, hoş geldiniz programa.
Hoş bulduk Meryem Hanım, teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. E, şimdi aslında biraz önce de biz büyüme rakamlarını aldık. Haliyle en dikkatle son dönemde baktığımız alt kalemlerden biri de sanayide tablo nereye gidiyor? Çünkü son dönemde sektör temsilcilerinden edindiğimiz bilgilere göre, aldığımız, okuduğumuz haberlere göre orada da aslında bir takım talepler var zorlanmalara karşılık. Şimdi bir kez daha hatırlatalım. İkinci çeyrekte Türkiye'nin bir yerde yine tüketimle büyüdüğünü gördük ve hane halkı harcamalarının üç nokta dört puanlık da bir katkısı söz konusu. Sektörel olarak baktığımızda sanayi yüzde altılık bir büyüme kaydetmiş. Bu arada bir önceki çeyrekte orada bir kayıp vardı. İhracat tarafında ise tablo çok olumlu değil. Net ihracat büyüme ikinci çeyrekte bir nokta dört puan aşağı çekmiş gözüküyor. İsterseniz bu veri özelinde de biraz görüş alalım ve biz artık ilk sekiz ayı geride bıraktık. İkinci çeyrek rakamlarını da gördük büyüme tarafında. Nasıl bir sekiz ay geride kaldı biraz da onu konuşalım ki buradaki verilerde de görüyor muyuz sektörün yaşadıklarını özellikle sizin özelinizde?
Evet, çok teşekkür ederim. İlk sekiz ayı tekstil sektörü açısından değerlendirirsek bir kayıp ihracat tarafında yaşamadığımızı görüyoruz. Yani aşağı yukarı ihracatımızda aynı seviyelerdeyiz iki bin yirmi dört yılına göre. Bu tabii işlerin çok iyi anlamına, çok iyi gittiği anlamına da gelmiyor. Çünkü sadece ihracat değil, bizim aynı zamanda büyük bir iç piyasamız var. İç piyasada taleplerin düştüğünü görüyoruz. Aynı zamanda tekstil ve konfeksiyon sektörü olarak bakıldığında birbirini tamamlayan iki önemli sektör. Konfeksiyon sektörü bizim e, müşterimiz. Yani biz ara malını üretiyoruz. İplik, kumaş gibi tekstil ürünleri üreten bir sektörüz. E, ihracat tarafında da hazır giyim sektöründe ciddi kayıplar oluştu. Bundan dolayı da e, bu bize talepte olumsuz yansıdı. Yani aslında baktığımız zaman ihracat tarafında evet hedefleri tutturduk. Ee, yaklaşık yedi buçuk milyar dolar ihracat yaptık ilk sekiz ayda. Yıllık bazda on bir buçuk milyar dolar gibi bir hedefimiz var. Bunu yakalayacağımızı öngörüyoruz. Ee, ama bir küçülme oldu sektörde. Yani kapasite kullanım oranlarımızın düştüğü bir e, yıl yaşadık. iki bin yirmi dörtte başlayan ve yirmi beşte devam eden e, bu süreç. Şimdi sanayi üretimindeki büyümeler güzel. Bunlar hakikaten e, motive edici haberler. E, ama sanayinin durumu e, tabii kolay değil. Yani para kazanmadan da e, sırf çarklar devam etsin diye insanlar mücadele ediyorlar. Öyle bir dönemden geçiyoruz. Özellikle maliyetlerin çok arttığı biliyorsunuz, zorlandığımız bir e, süreç yaşıyoruz.
Yani aslında buradaki büyümeyi salt, hani sanayi tarafı büyüyordan ziyade sadece dediğiniz gibi çarklar dönsün diye maliyetine, belki zararına da yapılan işlerden dolayı görüyoruz. Peki yılın geri kalanında nasıl bir tablo bekliyorsunuz? Hatta biraz iki bin yirmi altıyı konuşmak gerekirse oraya daha umutlu da bakabiliyor muyuz?
Evet, yani ümidimiz tabii daha iyi bir e, yıl olması iki bin yirmi altının en azından. iki bin yirmi beşte e, önümüzdeki süreçte faizlerin düşmesini bekliyoruz artık. Eylül'deki toplantıda ve daha sonrası toplantılarda hani ciddi bir faiz düşümüne gidilmesi gerekiyor. Çünkü bu yüksek faiz maliyetleri hakikaten büyük sorun oluşturuyor. Hem kredi maliyetlerinde hem e, dövizin enflasyonun çok altında seyretmesi, T L'ye olan talebin artması olumsuz olarak yansıyor sektörümüze. Tabii bunların düzelmesi gerekiyor. Yani iyi bir iki bin yirmi altı geçirmemiz için e, maliyette daha rekabetçi olmamız gerekiyor. E, bunlar olur ise, gerçekleşirse biraz da tabii e, dünya pazarlarındaki durum da önemli. E, dünya pazarlarında da bir daralma oldu. Yani aslında her şeyin üst üste geldiği bir yıl yaşadık. iki bin yirmi dörtten başlayan ve günümüze kadar yaşadığımız süreçte hem dünya pazarları küçüldü, hem bizde maliyetler çok hızlı arttı. Bunlar da üst üste gelince bu sıkıntıları yaşadık. İnşallah yirmi altı öyle olmaz.
İnşallah diyelim ve aslında siz yüksek finansman maliyetlerine değindiniz. Kurları da biraz açalım istiyorum ve siz bu konuya değinince bugün Ekonomi Gazetesi'nde bir başlık vardı. Geçen hafta Ankara Sanayi Odası Başkanı'nın da gündeme getirdiği bir gelişmeydi. E, ticari kredi faiz oranları ne gerçekleşen enflasyon seviyesiyle ne de aslında gelecek dönem enflasyon beklentileriyle alakasını kuramadı diye ifade ederek güncelin yirmi beş yirmi altı puan üzerinde olduğunu, e, piyasa katılımcıları ve Merkez Bankası tahmininin kırk puan üzerinde olduğunu, işletme kredilerinde durumun daha da vahim olduğunu ifade ediyor ve gerçekten geçtiğimiz haftada Ankara Sanayi Odası Başkanı'nın da e, Seyit Ardıç'ın da gündeme aldığı bir konuydu bu. Parasını faize yatıran rahat, diğer tarafta ise bizlerin uykusuz olduğunu, uykusuz geceler geçirdiğine dair bir türlü o faizlerdeki düşüşün henüz ticari tarafa yansımadığına dair haliyle bu tablonun devam ettiğini görüyoruz. Bir diğer tarafta kurlarda da önceki dönem tablosunu haliyle görmüyoruz. Türk lirası hala reel olarak değerli ve bir miktar daha da yıl sonuna böyle gidecekmiş gibi. Bu sizi nasıl etkiliyor? Yüksek finansman maliyetleri bir tarafta, bir tarafta da yatay seyreden bir kur görüyoruz. Türk lirası daha değerli bir durumda.
Evet, maalesef bankalarımız ticari faizlerde e, o düşüşü yansıtmıyorlar. Yani mevduatta hemen yansıtıyorlar ama e, kredi faizlerinde maalesef o düşüşü yansıtmamaktalar. Ve e, bu faiz maliyetleriyle, kredi maliyetleriyle de iş yapmak, üretim yapmak ve para kazanmak hakikaten mümkün değil.
Çok yüksek. E, yurt dışı ile iş yapıyoruz. Müşterilerimizle sohbet ederken bizdeki faizlerden bahsettiğimiz zaman hakikaten şaşırıyorlar, yani böyle bir faiz oranı olur mu diye. E, dediğiniz gibi faizlerin, e, enflasyonun yüksek gidip de dövizin düşük kalması hakikaten en büyük sıkıntı yaratan o oldu. Geçmişte birbirine paralel giderdi. Yani dövizin artışıyla enflasyon genelde birlikte hareket ederdi ve bu sıkıntıyı yaşamazdık. Mesela bende de bir tablo var. iki bin yirmiden bu yana baktığımız zaman asgari ücretin işverene maliyetindeki değişim yüzde yedi yüz seksen altı. Fakat kurların artışı yüzde dört yüz altmış altı. Yani buradan bunu görebiliyoruz. Paylaşabilirim isterseniz. Yani bu aradaki iki bin yirmiden bu yana geldiğimiz zaman son beş senede, ama özellikle son iki senede bunu çok gördük biz.
Yıl kaç demiştiniz orada Ahmet? Ya beş senedeki fark.
Yani çok hızlı pahalandık maliyet anlamında. Türkiye gerçekten, şimdi asgari ücrete bakıyoruz. Asgari ücret yirmi iki bin lira net civarında ama hani bunun işverene maliyeti çarpı iki. Buradaki vergiler, işte sigorta maliyetleri, servistir, yemektir, e, sonra kıdem tazminatı payıdır derken ki asgari ücretle de insan bulamıyorsunuz tabii çalışılacak. İnsanlar için de belli bir rakamın üzerinde olması gerekiyor yaşaması, geçinmesi için. Yani bugün ortalama tekstil sektöründe çalışan bir insanın aldığı net ücret yaklaşık otuz bin liralar civarında olduğunu düşünürseniz, bunu işverene maliyeti çarpı iki, yani altmış bin liralar seviyesinde, bu da bin iki yüz euroları bulan bir ortalama maliyet söz konusu.
Rekabet edilen ülkelerdeki maliyetler nedir kabaca Ahmet Bey?
Onlar tabii çok daha altında. Yani biz hiçbir zaman demiyoruz, biz bir işte Bangladeş olalım, Mısır olalım, hiçbir zaman demiyoruz. Her zaman onlardan daha pahalı olmuşuzdur ama şimdi Avrupa ülkeleriyle kıyasladığınızda bugün Portekiz'le başa baş maliyetlerdeyiz. Bugün Sırbistan, Romanya, Bulgaristan gibi veya eski Yugoslavya ülkeleriyle baktığınız zaman onlardan çok daha yukarıdayız maliyetler olarak. E, tabii bizim bir yapımız var. Yani sektörün bir yapısı var. E, daha çok markalara üretim yapan bir hı hı. yapı var burada biliyorsunuz. Her ne kadar markalaşma tarafında da önemli adımlar atıldıysa da hala ciddi miktarda Türkiye tedarikçi bir ülke birçok markaya. E bunlarda da tabii e, rekabet etmek kolay değil. Çünkü her yerden fiyatlama alıyorlar. Birçok ülkede üretim alternatifleri var. İşte Mısır'dan bahsediyoruz bugün iki yüz doların altında maliyet. Aramız çok açıldı Meryem Hanım. Aslında sıkıntı orada yani. Çok hızlı açıldı aramız. Ee, Türkiye çok hızlı pahalandı ve bunu kaldıramıyoruz. Aslında sorun o.
Şimdi e, bu tabloda haliyle yani işte yüksek finansman maliyeti, kurların durumu, ihracatçılar için zorlu bir tablo oluştururken e, genel anlamıyla da baktığımız zaman iki bin yirmi beşin ilk altı ayında yıllık bazda konkordato başvuruları yüzde iki yüz otuz altı oranında artış göstermiş. Bir o verileri kısaca şöyle bir hatırlatalım.
Hı hı.
Geçici mühlet kararı verilen firma sayısı yüzde yüz sekiz artış göstermiş.
Hı hı.
Konkordato talebi reddedilenlerin sayısı yüzde doksan beş artmış. İflas kararı verenler yüzde yüz bir artmış ve en fazla konkordato ilan eden sektörler tekstil, inşaat ve mobilya tarafı. Şimdi biraz burayı konuşalım. Sizin de e, tekstil sektöründe konkordato ilan eden şirketlerle ilgili bir açıklamanız da olmuştu. Neler yaşanıyor şu an sektörde? Biraz sizden dinleyelim bu başlık özelinde.
Evet, maalesef konkordato sistemi iyi çalışmıyor. Amacına uymuyor. Dediğiniz gibi e, rakamlardan da bahsettiniz. üç bin beş yüz adet dosya bu yıl ilk yedi ayda e, dosya görülmüş. Bunlar içerisinde tabii kesin mühlet alan var, geçici mühlet alan var. iki bin yirmi dört yılı ile başa baş, yani ilk yedi ayda ki dosya sayımız iki bin yirmi dördü yakalamışız ilk yedi ayda. Ee, burada ana firma korunuyor fakat alacaklar korunmuyor. Aslında sıkıntı burada. Yani siz e, konkordato alan bir firmayı korurken onlarca firmayı da batırıyorsunuz yanında.
Haliyle bu da bir zincirleme etki.
Tabii yani piyasa, biz onun için diyoruz ki ya bu piyasa alacakları bunun dışında tutalım. Yani bu banka alacaklarını yapılandırsın, e, kamu alacaklarını yapılandırsın firma ama hani piyasa alacaklarına dokunmasın. Öbür türlü kurtarıyorsunuz belki o firmayı. Bir de maalesef burada çok kötü niyetli olanlar oluyor. Bakıyorsunuz gayrimenkulü var, bir sürü varlığı var kişinin. Ama maalesef sistem de buna izin veriyor. Ee, firmada konkordato alabiliyor. Ee, ve dediğim gibi yani bir firmayı koruyayım derken onlarca firmayı da yanında batırıyorsunuz ki bunun örnekleri çok. Piyasamızda da çok. Ee, tekstil sektörü de işte inşaat sektöründen sonra ikinci derecede etkilenen sektörlerin başında yer aldı. Hani burada çok hızlı bunu değiştirmek gerekiyor. Mevcut sistem maalesef çok büyük zarar veriyor şu anda ekonomiye, sektörümüze.
Yani hem dediğiniz gibi bunun sektör üzerinde bir etkisi var, zincirleme dolaylı olarak da ekonomi tarafında. Peki e, ya bir tarafta böyle bir tablo var ama bir tarafta da rekabet gücünün kaybedildiğinden bahsediyoruz. Neler yapmak gerekiyor o zaman? Yani sizin sektör olarak e, bu noktada talebiniz, öneriniz nedir?
Evet, yani tabii ki yapılacak çok şey var. Yani sektörümüz bir defa çok büyük bir sektör, çok köklü bir sektör. Dünyada çok önemli bir pay alıyoruz. Ee, baktığımız zaman yüzde üç buçuk civarında pay alan kaç tane sektörümüz var? Tekstil sektörü bunlardan bir tanesi.
E, döviz dönüşüm desteğinin artırılması gerekiyor. Bizim taleplerimizden bir tanesi de o. Biliyorsunuz ihracatçıya yüzde iki oranında ilave döviz e, dönüşüm desteği veriliyordu. Bu üç puana çıkartıldı ama yani bu üç puan da şu anda yeterli değil.
Hı hı. Daha mı fazla oldu?
Evet, bunun özellikle emek yoğun sektörlerde, Türkiye'de daha fazla katma değer bırakan sektörlerde artırmamız gerekiyor. Yani belki beş ile sekiz arasında bir rakam olabilir. Çünkü can, can suyu gerekiyor aslında sektöre. Yani bu aslında önemli bir can suyu sektörümüzün yaşaması için, istihdamı devam ettirebilmesi açısından e, ki mevcut bir ekonomi programı var. Yani o programda da biz her ne kadar söylüyorsak da dövizin yükselmesi lazım vesaire ama hani burada bir direnç var. En azından imalat sanayinde döviz dönüşüm desteğinin artırılması aslında iyi bir çözüm olabilir.
Hı hı.
Ayrıca iki bin beş yüz lira tekstil ve hazır giyim sektörlerine verilen bir destek vardı biliyorsunuz.
Doğru. Doğru.
Bu da sadece KOBİ'lerle sınırlandırıldı ki yüzde ellinin altında kaldı e, kullanım oranı sektörümüzde. Bunu hep dile getirdik. Yani bunun tüm sektöre yaygınlaştırılması gerekir diye kapsamın geliştirilmesi.
Kapsamı genişlesin.
Bu olabilir. Tabii sektörümüze düşen görevler var. Yani sektörümüzde yerinde durmuyor. Daha markalaşma adına, işte yeni pazarlar araştırma adına, işte fuarlar bizler organize ediyoruz. Ticaret alım heyetleri organize ediyoruz. Boş durmuyoruz. Uzak pazarlarla ilgili çalışmalarımız var. Ee, daha fazla çalışmak gerekiyor. Ee, bu süreci en az zararla atlatabilmek için daha fazla çalışmak diyoruz.
Orayı da açacağım. Fuar tarafını da açacağım.
Evet.
Kıymetli bir noktaya değindiniz ama biraz sektördeki istihdamı konuşalım isterseniz.
Tabii.
Orada işler nasıl gidiyor acaba? Yüksek maliyetler nedeniyle daha da bir dar, yani bir miktar daralma yaşandı sanıyorum ki daha da görebilir miyiz acaba?
Vallahi evet. Evet, istihdamda dokuz yüz binlere düştük. Yani biz e, son beş altı yıldır bir milyonun altında olmamıştık. Hatta bir milyonu kutlamıştık e, basına bir demeç vererek o zamanki bakanımızla. E, bir milyon iki yüz binlere kadar çıktık. Fakat Ağustos iki bin yirmi iki bizim şeydi, en e, yüksek istihdama ulaştığımız e, ayımızdı.
Hmm.
Tam üç yıl geçmiş. Yani üç yılda yüzde yirmi altı bir kayıp yaşadık. Şu anda dokuz yüz küsur binlerdeyiz istihdamda. Ee, bu da tabii az değil. Yani baktığımız zaman dokuz yüz bin kişi istihdam hakikaten e, ciddi bir istihdam. Zaten imalat sanayinde gıda sektöründen sonra en fazla istihdam tekstil sektöründe. Bizim derdimiz bunu korumamız. Yani e, daha da aşağılara inmemesi gerekiyor. Çünkü sanayileşmek çok önemli. Yani Türkiye'yi bir sanayi ülkesinden bir hizmet sektörü e, üreten bir ülkeye doğru maalesef kaybediyoruz ve bu çok erken. Yani sanayileşmeden, sanayiden vazgeçmemek gerekiyor. Daha uzun yıllar sanayide Türkiye'nin e, ilerlemesi gerekiyor. Fakat şu anda görüyoruz, yani daha fazla zaten gençlerde de onu görüyoruz. Hizmet sektörüne doğru bir talep artışı var ama tabii ki o da önemli ama sanayi bu işin ana damarı, yani sanayiyi terk etmemek gerekiyor.
Peki en çok ihracat yaptığınız e, ülkelerdeki büyüme oranları nasıl değişiyor? Yeni pazar arayışlarınız da var mı? Özellikle e, Amerika'da yükselen bir grafiğiniz vardı.
Hı hı.
Bu tarafı tekrar güncellemek gerekirse nasıl yorumluyorsunuz?
Ülke bazında ele aldığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri şu anda en büyük pazarımız niteliğinde.
Hı hı.
Tabii Avrupa Birliği olarak baktığımızda en büyük Avrupa Birliği olduğunu görüyoruz. Yaklaşık yüzde elli e, pazarımız bizim Avrupa. E, Amerika çok büyük bir e, fırsat ülkesi. E, orada da pazar payımızı yüzde üçlere getirdik. Eskiden bu yüzde ikilerdeydi. Bir pazar payımızı artırdığımız e, söylenebilir. Ama daha çok alacak yolumuz var orada. Yani Amerika büyük bir pazar, dünyanın en büyük e, pazarı. Burada e, bizim tercih edilebilmemiz için aslında bir tercihli ticaret anlaşması gibi e, bazı ticaret avantajlarını elde ediyor olmamız lazım. Özellikle bu Trump döneminde bu konuda çalışmalar yapılması çok kıymetli olur. Çünkü Amerika ile dengeli bir ticaretimiz var. Baktığımız zaman karşılıklı otuz milyar dolar bir biliyorsunuz ihracat ve ithalat, yani dış ticaret e, hacmimiz var ve bu dengeli. Amerika'nın da en çok dikkat ettiği şey o biliyorsunuz. Yani ek vergi koyduğu ülkeler daha çok dengesiz ticaret yaptığı ülkeler. Hani bunu iyi kullanmamız gerekiyor. Tekstil ve hazır giyime yönelik ve birkaç sektör daha var. Bunlarla ilgili Trump'ın ilk döneminde zaten bir çalışmalar başlamıştı, hedefler konmuştu. Hani ümit ederim bu dönemde de bunlar tekrardan gün yüzüne çıkar.
En azından burada bir avantaj söz konusu aslında sektör adına.
Evet.
Peki yüksek teknoloji ve katma değerli ürünlere yönelim konusunda sektör hangi adımları atıyor?
Evet, bizim açımızdan çok önemli. Ee, özellikle teknik tekstiller dediğimiz bizim bir alt sektörümüz var. Şu anda en büyük ihracatı yaptığı, yaptığımız alt sektörümüz oldu aslında baktığımız zaman. Çok da iyi gidiyoruz. Ve burada sektörün daha fazla yapılanması gerekiyor. İşte savunma sanayi olsun, e, sağlık sektörü, e, otomotiv sektörü. Burada ciddi miktarda tekstil kullanımı var.
Ee, Avrupa'nın hala burada yatırım yaptığını görüyoruz. Gelişmiş ülkelerin burada, Amerika'nın hala e, yatırım yaptığını gözlemliyoruz. E, Türkiye olarak daha fazla buraya ağırlık vermemiz gerekiyor. Bu konuda güzel adımlar atılıyor biliyorsunuz. Özellikle savunma sanayi de Türkiye'de çok iyi bir çıkış yakaladı. Bundan mutlaka biz tekstil olarak da payımızı alacağız. Orada da kullanılan ciddi tekstiller var. Yani tekstil dediğimiz zaman sadece aklımıza kumaş, iplik gelmesin. Ee, hakikaten tekstilin çok geniş bir açılımı var. Ee, daha inovatif ürünler, daha Ar-Ge ağırlıklı ürünler sektörümüze katma değer katacak.
Tam da buradan bahsetmişken bir diğer tarafta Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenlemesi ve sürdürülebilirlik kriterleri sizin sektörünüz için ihracatçıları nasıl etkiliyor?
Hı hı.
İTHİB üyelerine sunduğu çözümler neler? Biraz burayı konuşalım isterseniz.
Evet, bu konuda Türkiye olarak biz çok yatırım yaptık. Sektörümüz, firmalarımız üzerine düşen görevleri gerçekleştirdiler fazlasıyla. Çünkü tekstil sektörü tabii aynı zamanda doğayı da tüketen bir sektör baktığımız zaman. Kullandığı işte su olsun, sonra karbon salınımı açısından önemli bir sektör. Ve yeni dünyada eğer iş yapmak istiyorsanız mutlaka sürdürülebilir üretim yapmanız şart, gerekiyor. Güzel çalışmalarımız var. Yani bunun bilincindeyiz. Doğayı daha az tüketerek üretmek bizim asıl amacımız. Bu konuda da tabii teknolojiyi kullanmak gerekiyor. Bu konuda Ar-Ge yapmak gerekiyor. Ee, tabii herkesin üzerine düşen bir vazife aslında bu. Sadece üreticinin değil, tüketicinin, aynı zamanda markaların da e, bir vazifesi burada söz konusu. Hani sadece üreticinin omuzunda olmaması gerekiyor. Sürdürülebilirliği bir bütün olarak değerlendirmemiz gerekir.
Çok haklısınız. Peki tekstil ve ham madde sektörü tarafında mevcut kapasite kullanım oranlarınız nasıl? Orayla ilgili neler söylersiniz? Önümüzdeki döneme dair trendi nasıl okuyorsunuz?
Evet, biz her zaman imalat sanayinin üzerinde idik ama son zamanlarda biraz bunun altına düştük. Yani yüzde yetmiş sınırının altındayız. Türkiye'deki kapasiteyi bu anlamda tam dolduramıyoruz. Tabii bu birçok sektörde de söz konusu. Yani sadece tekstilde değil, sanayinin birçok sektöründe de bunu görüyoruz. Özellikle tüketimin yavaşladığı, talebin daraldığı bir süreç yaşıyoruz. Hem dünyada hem Türkiye'de. Bundan biz de payımızı aldık. Ama gerçekten bu tesisler yılların emeğiyle kuruldu. Türkiye'de baktığınız zaman tekstil sektöründe ciddi bir altyapı var, ciddi bir sermaye var. Milyarlarca dolar yatırıldı bu sektörde.
E, kapasitelerimiz var. Biraz işte piyasaların canlanması, maliyetlerimizin makul hale gelmesiyle inşallah iki bin yirmi altı ve sonrasında kapasiteleri daha iyi kullanacağız.
Siz de aslında hani sektörel anlamda birçok başlığı konuşurken biz de üzerimize düşeni yapıyoruz. İşte daha çok çalışıyoruz, çalışmalıyız da dediniz.
Evet.
Yakın zamanda bir fuarınız da olacak. Biraz burayı konuşalım isterseniz ki bu fuar Avrupa'nın en büyük tekstil fuarı.
Evet.
Buraya dair beklentileriniz nelerdir? Nasıl geçiyordu önceki süreç? Bu sene neler beklersiniz?
Evet, Texhibition gerçekten bizim göz bebeğimiz. Ee, İTHİB olarak biz yola çıktık, düzenledik. Sektörümüz sahip çıktı. beş yüzün üzerinde katılımcıyla İstanbul Fuar Merkezi'nde on Eylül'de fuarımızı gerçekleştireceğiz. Fazla bir şey kalmadı. on gün, evet.
Çok az kalmış.
Ee, ve yirmi beş binin üzerinde ziyaretçi bekliyoruz. Bunun yaklaşık yedi bini yabancı alıcılar. Ee, dünyanın dört bir tarafından ziyaretçiler geliyor. Amerika, Asya kıtalarından, özellikle Avrupa zaten e, yakın pazar, oradan ciddi alıcılar geliyor. Ee, ve firmalarımızı nitelikli alıcılarla bir araya getiriyoruz. Güzel bir çalışma oldu. Ee, nitelikli bir fuar. Yani e, çok kriterlerimizi de sıkı tutuyoruz. Bir e, komitemiz var. Yüzlerce firma da bekliyor, yani yer dolu. beş yüz firmanın da çok üzerine çıkmayı da düşünmüyoruz. O niteliği de korumak istiyoruz. Ee, yani evet evet özellikle en çok moral bulduğumuz e, işlerin başında geliyor şu anda fuarımız.
Bilerek tercih ediliyor burası.
En önemli fuar haline geldi kısa bir sürede ve bununla da gurur duyuyoruz.
Efendim biz de çok tebrik ediyoruz o zaman. yirmi beş binden fazla katılımcı da dediniz.
Teşekkür ederim. Evet.
Daha önceki döneme göre ivmesi nedir şu an? Yani eminim pandemi sonrasında bir miktar bu tarafta da yavaşlamıştır işler. Tekrar eski e, canlılığına dönüyor mu orada da fuar tarafında verilen büyüklük şey?
Evet, fuarımız biz pandemiden sonra başlattık. Yani çok da eski değil aslında baktığımız zaman. Dördüncü yıldayız. Ee, ve bir boşluk vardı orada. Yani daha önce e, fuarla ilgili çok denemeler olmuştu Türkiye'de ama başarılı olmamıştı. Çünkü hep ticari bir kaygı vardı. Bizde o yok. Yani biz ihracatçı birliği olarak düzenlediğimiz için biz işe ticari bakmıyoruz. Dolayısıyla bunun çok faydasını gördük. Yani ticari düşündüğünüz zaman olay çok farklı yerlere gidiyor. Hani o işin niteliğini çok ön planda tutamıyorsunuz. Daha çok işte e, bu işin karlılığı vesaire ön plana çıkıyor. Biz öyle yapmadığımız için bunun faydasını gördük. Yani sektörü aslında fuarı sektör düzenliyor diyebiliriz. Yani sektörün kendi fuarı.
Peki Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Meryem Hanım.
Katılımınız ve kıymetli yorumlarınız için çok teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkürler.
İTHİB Başkanı Ahmet Öksüz'ü ağırladık. Programı bugünlük burada noktalıyoruz.